Ben Ayten Tepe, İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Eczacılığı tercih etmemin en önemli sebebi her zaman kendimi laboratuvar ortamında hayal etmemdi. Lise yıllarında da araştıran ve pratik uygulamaktan keyif alan bir öğrenciydim. Bu yönümü eczacılık bölümüyle birleştirmek istedim. Eczacılık Fakültesini seçmeye karar verdiğimde ve araştırmalarım sonucunda bu üniversitenin kurucu vakfının Türkiye'de bulunan sayılı ilaç firmalarından biri tarafından kurulmuş olduğunu öğrendim. Ve bu kampüsü ziyaretim sonrasında eczacılık eğitimi sürdürebileceğim en doğru üniversitenin burası olduğuna karar verdim. Sen de benimle aynı duyguları paylaşıyorsan, geleceğe yürüyeceğim bu yolda fark yaratmak için seni de İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi ailesine bekliyoruz. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi. Aradığın her şey bu üniversitede var.